AĞDAM'A bayrak dikildi, kent camisinde ezan okundu. Azerbaycan ile Ermenistan'ın imzaladığı ateşkes gereği Ermeni silahlı güçlerinin Ağdam'dan çıkması üzerine Azerbaycan ordusu kente girdi. Azerbaycan askerleri önce Ağdam'a giden yolları mayınlardan temizledi, daha sonra zırhlı araçlar ve tanklar şehre giriş yaptı. Kent merkezindeki camiye gelen askerler etrafı temizledi, camiye ve minaresine bayrak astı. Şehre giren askerlerin komutanı caminin önünde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e hitaben "Sayın Başkomutanım, Ağdam ili işgalden kurtarılmıştır. Azerbaycan bayrağı Ağdam kentinde dalgalanmaktadır. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Başkomutan, Karabağ Azerbaycan'ındır" şeklinde konuşma yaptı. Daha sonra camide yirmi yedi yılın ardından ilk ezan okundu, ilk cuma namazı kılındı. Caminin minaresinden çekilen görüntülerde neredeyse tek sağlam binası kalmayan şehrin harabe ve ıssız durumda olduğu dikkati çekiyor. Minareleri ve ana yapısı sağlam kalan cami ise bakımsız durumda. Azerbaycan ordusunun yirmi yedi Eylül'de başlattığı Dağlık Karabağ'daki topraklarını işgalden kurtarma operasyonlarında elde ettiği başarı Ermenistan'ı ateşkes imzalamaya mecbur etti. Ateşkes gereği Ermeni silahlı güçleri yirmi Kasım itibariyle Ağdam'dan çekildiler. Ermeni General Hakobyan'dan çarpıcı itiraf. Söylediklerimizin hepsi yalan. Dün yürüttüğü bütün görevlerden istifa eden Ermeni General Movses Hakobyan, Karabağ Savaşı ile ilgili kan donduran bir itirafta bulundu. Hakobyan, Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın Azerbaycan-Ermenistan çatışması ile ilgili verdiği bilgilerin yüzde yüzünün yanlış olduğunu açıkladı. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri eski Genelkurmay Başkanı ve İkinci Karabağ Savaşı sırasında Savunma Bakanlığı Baş Askeri Müfettişi General Movses Hakobyan'dan Azerbaycan ile girilen çatışmalara yönelik flash bir itiraf geldi. Söyledikleri her şeyin yalan olduğunu itiraf etti. Hakobyan yaptığı açıklamada Ermenistan Savunma Bakanlığı Bilgi Merkezi'nin görevlerinden biri düşmanı yanıltmaktı. Ancak bir standart vardır. Yalan yüzde otuzu geçmemelidir. Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın yaydığı bilgiler ise yüzde yüz yanlıştı dedi. kırk dört gün süren savaş sırasında yayılan yalanların Ermenistan'da derin bir krize neden olduğuna vurgu yapan Hakobyan, durum nedeniyle beş Ekim'de Savunma Bakanlığı Askeri Baş Müfettişliği görevinden istifa etmeye karar verdim. Ancak savaşın şiddeti nedeniyle kararımı açıklamadım ifadelerini kullandı. Movses Hakobyan dün Ermenistan Savunma Bakanlığı Askeri Baş Müfettişliği görevinden ayrıldı. Azerbaycan ile Ermenistan arasında Rusya'nın arabuluculuğunda imzalanan ateşkes anlaşması gereği Ermenistan güçleri ve bazı köylere sonradan yerleştirilen Ermeni nüfus Ağdam'ı terk etmeye başladı. Bölgeye ise Azerbaycan ordusu yerleşmeye başlıyor.
Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde Azerbaycan ordusuna ait zırhlı araçların Ağdam'a doğru hareket ettiği, yol kenarındaki Azerbaycanlıların da askerlere tezahüratlarla sevgi gösterisinde bulunduğu yer alıyor. Bu arada Ağdam bölgesinden çekilmeye devam eden Ermenistan ordusu kullandığı karakol, bina ve kontrol noktalarını ateşe verdi. Cephe hattının Azerbaycan'ın kontrolü altındaki bölgelerden çekilen görüntülerde Ermenistan ordusunun bulunduğu mevzilerden dumanların yükseldiği görülüyor. Azerbaycan ile Ermenistan arasında Dağlık Karabağ krizine ilişkin anlaşmaya göre Ermenistan güçlerinin Ağdam ilini yirmi Kasım'da tamamen terk etmesi gerekiyor. Ağdam ilinin yaklaşık yüzde yetmiş yedilik kısmı bin dokuz yüz doksan üçte Ermenistan ordusu tarafından işgal edilmişti. İşgal nedeniyle yaklaşık iki yüz bin Azerbaycanlı doğduğu toprakları terk etmek zorunda kalmıştı. İşgal döneminde Ermenilerce yağmalanan ve yıkılan Ağdam kent merkezi ve köylerinin çoğu harabe ve ıssız durumdan kurtulup eski günlerine kavuşmayı bekliyor. Azerbaycanlı asker kilisede ezan okudu. Azerbaycanlı asker Ermenistan işgalinden kurtarılan Dağlık Karabağ'da bulunan bir kilisede ezan okudu. Azerbaycan ordusu yirmi yedi Eylül'de başlattığı operasyonlar kapsamında yirmi sekiz yıldır Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ'ı kırk dört gün süren çatışmaların ardından kurtardı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerden birinde bulunan kilisede Azerbaycan askerinin ezan okuduğu görüldü. Azerbaycan askerinin ezan okuduğu anlar binlerce beğeni alırken sosyal medyada hızla yayıldı. Öte yandan Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde bulunan camilerin ise domuz ahırı olarak kullanıldığı ortaya çıkmıştı. Fransa'dan Dağlık Karabağ'da kabul edilemez Türkiye talebi. Ermenistan'a verdiği koşulsuz destekle savaş meydanında kaybedenlerden olan Fransa, ateşkesi sahada gözlemlemek istediğini açıklayarak masada kazanma derdinde. Dağlık Karabağ'daki ateşkesten on gün sonra bir açıklama yapan Fransa Cumhurbaşkanlığı, ateşkese uyulup uyulmadığının takip edilmesi için Minsk grubu ve uluslararası gözlemcilerin devreye girmesini talep etti ve Türkiye'yi sahada görmek istemediğini açıkladı. dokuz Kasım'da imzalanan ateşkes anlaşması Rusya'nın arabuluculuğunda imzalanmıştı. Anlaşmaya göre Dağlık Karabağ'da Rusya'nın bin dokuz yüz altmış Barış Gücü askeri tampon görevi görecek. Türkiye'de ateşkesi gözleyecek. Ateşkese varılan süreçte rol oynayan Türkiye'de Azerbaycan topraklarında kurulacak bir ortak merkezde Rus askeri yetkilileriyle birlikte ateşkese uyulup uyulmadığını takip edecek. Henüz detaylar açıklanmasa bile Türk askerinin sahada olmayacağı, ortak merkezde görev yapacağı belirtiliyor. bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana gerilimin ve zaman zaman çatışmaların yaşandığı Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan arasında müzakereleri yürütmek üzere oluşturulan Minsk grubu ise sürecin dışında kaldı. Rusya ile birlikte Fransa ve A B D Minsk grubunun eş başkanlığı görevini yürütüyor.
Fransa sahada olmak istiyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Minsk grubunun da devreye girmesini ve Dağlık Karabağ'da uluslararası bir gözlem gücünün sahada görev almasını ve gelecekte kalıcı çözüm için yürütülecek müzakerelerde dışarıda bırakılmamasını istiyor. Macron'un Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile yaptığı telefon görüşmelerinin ardından Cumhurbaşkanlığı açıklamasında çatışmaların sona ermesiyle birlikte şimdi Dağlık Karabağ'daki nüfusun korunması ve son haftalarda evlerini terk eden on binlerce kişinin güvenli şekilde evlerine dönüşünün sağlanması için iyi niyetli müzakerelere başlanmalı ifadeleri kullanıldı. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.